Abi yani bir ilkokul çocuğunu anlatır gibi ilkokul çocuğunu anlatamazsınız ama normal ben anlamak için soracağım lütfen abi. Ee, yüz yirmi sekiz milyar doların e, işte kayboldu, hiç edildi derken insanlar yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz milyar doları yok yok e, muhalefet açısından söylüyorum, çalındığını düşünüyorlardı.
Hı. Ya nerede içedik?
Sormak istediğim bu yine son elli milyar doların satılmasıyla ilgili olarak. Merkez Bankası'nın bir şey yok yok bir şey soracağım.
Ali olmaz böyle şey. Yok dinlemem. Ali dinlemem. Niçin?
Bir şey sor- soracağım abi, sorumu soracağım size. yüz yirmi sekiz milyar dolar piyasaya satıldığında, atıyorum yedi liradan, sekiz liradan, on liradan satıldığında o gece kimler o doları aldı? Sonra o dolar biliyorsunuz Nebati döneminde bir vuruldu tepesine, sonra aşağıya düştü, sonra yukarı çıktı. O araç içerisinde birileri gerçekten çok büyük vurgunlar vurdu. Ama soru şu, o gönderilen, yani piyasaya sürülen, piyasaya satılan Merkez Bankası'nın rezervi olan doları bugün tekrar toplamak istese Merkez Bankası işte otuz sekiz nokta üç lira para ödemek zorunda. Ama on sekiz liradan sattı, on yedi liradan sattı, sekiz liradan sattı, dokuz liradan sattı. Bu, bu Türkiye açısından bir e, zarar, değer kaybı değil mi? İnsanların daha çok fakirleşmesi, büyük bedel ödemesi değil mi ekonomik olarak abi?
E, Ali e, şimdi elli liraya litre satılan benzin de biz bundan on beş sene önce dört üç liraya falan satıyorduk. Ne, zarar etmiş. Ne yapacağız şimdi peki yani? Yani Ali bunlar bunlar hiçbirisi çözüm değil. Yani bir para, bir para bak şimdi. O paranın ucuza ve spekülatif amaçlı satılması başka birilerine ya da paylaşarak, pay alarak satılması başka, yandı demek başka. O yüz yirmi sekiz milyar dolar satılırken de ben satılmasını doğru bulanlardan değilim, tekrarlıyorum. Çünkü satılması niçin satıldı? Dövize baskı yapmak için satıldı. Ya benim çenem yoruldu ya. Tükürük bezlerim kurudu. Yahu dolara, dolar satarak müdahale etmeyin. Yapmayın, etmeyin, eylemeyin diye yalvarmışımdır Ali. Siz eğer mali politikaları doğru yaparsanız, siz üretim politikalarını planlamanızı doğru yaparsınız. Bunlar planlamayı kapattı, yerine yalancı bir kurum kurdular. Yalancı kurum. Kim olduğunu herkes biliyor ne olduğunu. Yani Ali'cim bak, hükümetlerin doğru doğru şeyleri yanlış adamlarla ya da yanlış yapmaları o doğru sistemin kötü olduğunu göstermez. Özelleştirme doğru bir sistemdir. Haklı bir sistemdir ama doğru yapılırsa, doğru kişilerle yapılırsa, çalınmazsa, çırpılmazsa, mesela kamunun ihale vermesi e, doğru bir şeydir. Kamu ihale verir ama kamunun verdiği ihaleler hangi ihaleler olmalıdır? Bu şehir hastaneleri mi olmalıdır yani mesela?
Hayır, bunları tartışmadık biz. Muhalefet partileri bunların hiçbirisini tartışmadı. Erdoğan'ın kendisiyle kavga ettiler abi. Ya yalvar yakar oldum, hatırla Ali, sen de hatırla. Ya yapmayın. ERDOĞANLA kavga edemezsiniz. ERDOĞANLA kavga etmek muhalefeti baştan kabul etmektir. Erdoğan çamur sahada oynamayı sever. Sen oynayamazsın Kemal Bey demişimdir. Kendisine de dedim, yazdım, videolarımda anlattım. Erdoğan'la çamur sahada top oynayamazsınız kardeşim. O oynar. Oynar, onun umuru. O faul de yapar. Hakem onu yaptığı faulü görmez bile. Ama sen yapamazsın. Sen çamur sahada topu bir metre süremezsin. O sürer. Nasıl sürer? E, çaktırmadan elini alır sürer, yine sürer abi. <laughs> Allah Allah. Ya bunları alegorik olarak anlatıyorum. Yani Tayyip Bey böyle yaptı demek için değil. Alegorik olarak anlatıyorum. Hadi. Ekonomi, ekonomi yönetimini istersen gel yavaş yavaş bitirelim, yoruluyorum.
Anladım abi. Bitir, evet bitiriyorum abi.
Ali'cim, Cumhuriyet bak, Cumhuriyet Halk, Cumhuriyet Halk Partilere senin aracılığınla ve kendi kanalımdan da bir kez daha sesleniyorum.
Bir saat, bir saati geçti.
Efendiler, ne yüz yirmi sekiz milyar dolar yandı, ne ondan sonraki yetmiş iki milyar dolar yandı, ne bu elli milyar dolar yandı. Satılmaları yanlıştı. Bir altın verdiler, yerine bakır aldılar. on tane altın verdi, yerine beş tane bakır aldı derseniz tamam, eleştiridir bu. İşte bu harika bir eleştiridir. yetmiş iki tane altın sattı, yerine yetmiş iki tane gümüş aldı. Tamam, bu eleştiridir. elli tane altın sattı, yerine elli tane gümüş aldı. Bu eleştiridir. elli milyar doları yaktılar. Haydi oradan be, haydi oradan be. Zavallı halkı keriz yerine koydunuz ama bizi keriz yerine koymayın. Ben bu iktidarın en hızlı muhaliflerinden biriyim. En hızlı. Ama bir muhalif bile olsam, muhalifi olduğum iktidara haksız saldırı yapılırsa iktidarın yanında yer alırım. Yani haklının yanında yer alırım.
Ya abi doları indirmek için, doları indirmek için, e, doları indirmek için Merkez Bankası'nın döviz satmasının yanlış olduğunu söylüyorsunuz.
Yanlış yaptılar.
Ben gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum.
Söylüyorum bak tek Ali, Ali bak, Ali bak anlaşamıyoruz. Yanlış başkadır, yanlış başkadır, kasıt. Bak zavallı aileler değil mi şimdi o otelle ilgili değil mi? Ne diyorlar? Bilmem neli kasıt var diyorlar. Çünkü ceza kanunda çok ağır. Bir kusur vardır, kusur vardır. Kusurdur. Yanlış yapmışındır. İstemezsin. Öyle bir şey asla yapmak yapmak istemezsin. Gidiyorsundur. Süratin normaldir. Kırmızı ışıkta değil, yeşil ışıkta geçmişsindir. Birisi gelmiştir. Süratin de normalin bile altındadır. Vurmuşsundur ama o kişi ölmüştür ya da yaralanmıştır. Dikkat et. Bir gece bile tutmazlar. Birkaç gece tutarlarsa da e, mağdurun yakınlarından o kişinin başına iş gelmesin diye tutarlar. Yani ceza amacıyla tutmazlar. Ama taksir bunu ağır kusurla yaparsan, bilerek kasti kusurla yaparsan, kasıt unsurlu kusur diyorlar Bolu'daki yangın için mesela. Neden? Daha çok ceza versinler diye. Ya bunlar bunu kusurla yapmadılar Ali. Ben ona karşıyım. Ben o zaman da çılgıncasına bağırdım. Videomu bulursam Genç bir adam vardı, Murat. Soy ismini unuttum şimdi. Murat. Murat Uysal'dan önce bir Merkez Bankası Başkanı daha vardı. Çetinkaya. Murat Çetinkaya. O gün Perşembeydi. Merkez Bankası toplanacak, faiz arttıracaktı. Sayın Çetinkaya, sakın bir çılgınlık yapmayın dedim kardeşim. Gaza gelmeyin. Sakın ola politika faizini birden yükseltmeyin. Türkiye'yi çığırından çıkarırsınız dedim. yedi kırk beş mi altı kırk beş mi birden faiz arttırdı Murat. Neden? E, baskılar nedeniyle. Baskı şeyden, Erdoğan'dan gelmedi. Hayır. Piyasadan geldi. Hangi piyasadan geldi? İhracatçı piyasadan geldi. Herhalde. Bilmiyorum nereden geldi. Yani yalan olur söylersem. Ama para sahipleri baskı yaptılar. Nakit para sahipleri birden politika faizi arttırdı. Hakikaten de sonra bir daha ekonomiyi toparlayamadık. Kaç yılıydı? iki bin on sekiz miydi? Tam hatır, iki bin on sekizdi galiba. O zaman ben daha yeni başlamıştım. üç beş bin kişi ancak izliyordu. O zaman da tabii yine izleyenler bile tepki gösterdiler ama ben haklı çıktım sonunda. Ya Ali, devlet müdahale ederken olmayacak. Devlet denetlerken olacak. Çin müdahaleyi müdahale etmedi. Çin sıkı kontrol, sıkı denetim kurdu. Çocuğu suya attın, suya attın, bir gözünle kontrol et, denetle. Baktın çocuk kötü, hemen pıt diye bir saniye içinde atla suya, al çocuğu. Çocuğu suya koydun, altından ellerini tuttun. O çocuk yüz sene yüzemez kardeşim. Yüzmeyi öğrenemez. Liberal ekonomi bir çocuğu suya atmak, müdahale etmemek ama yan gözle de bakıp tehlikede olduğunda yardımcı olmaktır Ali. Bizim öyle bir devletimiz yok. Bizim öyle politikacılarımız da yok. Onlar Allah Japonlara vermiş onları. Herhalde dinsiz oldukları için. <laughs> Bilmiyorum yani. Çinlilere vermiş. Yani. <laughs>
Abi öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bir saat üzere konuştuk. Sevgili izleyiciler, eleştirileriniz tabii ki olacak.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ben her konuşmaya müdahale etmeyi doğru da bulanlardan değilim, olur mu? Burada Memduh abi benim konuğum ama ben aynı zamanda da Memduh abinin kanalında onun konuğuyum ama moderatörlük yapıyorum.
Tabii tabii.
<laughs> Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum Memduh abi. Ben kanalın adını değiştirdim. Gerçek T V e, değiştirdim.
Ha.
Ali Tarakçı kanalı yaptım. Yani şahsım kanalı oldu abi.
E da
Öncelikle onu hemen ifade edeyim.
sen daha çok bil, sen da sen daha çok biliyorsun. E peki değişebiliyor mu böyle kanal ismi?
Evet, e, öyle bir şey. Çünkü bir sahte...
Ali, de, kanal ismi değişebiliyor mu peki?
Evet abi, istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz.
Peki. Ben bilmiyorum.
E, istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz. E, çünkü ben bu te, e, Gerçek T V'yi kurduğumda hemen benim ardımdan Gerçek T V diye, aslında Gerçek T V diye şu anda e, <laughs> neyse şey olur. Yani İstanbul'daki önemli bir isim hemen bir kanal kurdu. E, o kanalda daha başından beri Ekrem İmamoğlu'nun videolarını yayınlıyor. Neyse, şunu soracağım abi, söyleyeceğim. Cuma akşamı e, şeyle Muhammed Yakut'la bir program yapmıştım. Canlı yayın gerçekleştirmiştim. E, Tam birkaç gün önce bir baktım, aa yayın yok, yayın uçmuş abi. Ulan nerede yayın falan? Abi bir baktım YouTube'dan bir şey. Yayınınızı kaldırdık. Bu ikinci kez başıma geliyor. Bir de şey döneminde, e, Covid döneminde e, operatör e, doktor e, ay Allah, o hocayla e, yaptığımız yayınları da e, YouTube kaldırmış ve beni iki defa da kapamıştı. Dedim ki inşallah kanalımı kapatmazlar diye itirazda bulundum. Bakalım itiraza ne yanıt verecek YouTube.
Şimdi Muhammed iyi niyetli.
YouTube özellikle izleyicilerimde onu istiyorum.
Muhammed Muhammed iyi niyetli.
Ee, Memduh abinin kanalına ve benim kanalıma abone olursanız, yayınları beğenirseniz çok sevinirim.
İyi niyetli.
Evet Memduh abi, son sözü senden alarak kapatalım abi.
Son Ali Ali Muhammed Yakut iyi bir insan. Gerçekten ülkesini ve milletini, halkını seven, yolsuzluk yapılmasına tahammülü olmayan bir insan ve gerçekten acayip şeyler biliyor. Çok şeyler biliyor. Çok fazla. Onun bildikleri İmamoğlu'nun bildiklerinden çok fazla. Fakat Muhammed Yakut İmamoğlu'nun bildiğinden çok daha fazla şeyleri alenen söyleyebiliyor. Bak Özgür bile söylemiyor. Farkında mısın? Özgür neler biliyor şu anda? Belli. Ama söylemiyor. Ya Muhammed'in hatası onları söylediği zaman seninle ortak yayınımızda da ben Muhammed'e ne demiştim? Sık sık müdahale ettim. Bana çok kızdılar. E, dedim ki e, biz bunlar yani Muhammed heyecanlı bir adam olduğu için insanların hakkındaki iddiaları o inanıyor o iddiaların doğru olduğuna inanıyor ama yargı böyle bir şey değil. Yargı belge istiyor, bilgi istiyor. Onun için dikkat edersen ben bu Kıbrıs kasetlerine girmiyorum. Yok ortada bir tane kaset yok. Yayınlanmış. Sadece dedikodu yapıyoruz. İmamoğlu dedikodularla hapiste. Dedikodularla elinden belediye başkanlığı alındı. Ya olmuyor bunlar.
Abi hatta dedikodular değil, cezaevine alıp gözaltına aldınız, tutukladınız. Şimdi e, davayı güçlendirebilmek için insanları iş adamlarına baskı kurarak itirafçı olmaya zorluyorlar. Bu şunu gösteriyor, hazırladıkları aslında ilk gözaltı ve tutukluluk kararı bomboş bir şey.
Abi çık çıkmaz bir şey. Neden çıkmaz? Abbas bilmem ne Murat Abbas. Adamı sıkıştırmışlar belli ki. Başka şeyler de vaat etmişler belli ki. Tahliye ettiler. Efendim İmamoğlu bir ihaleye sözde şu falancaya verin demiş. Belge yok. Kanıt yok. Konuşma yok. Video yok. Abi böyle dava mı olur ya? Ama adam çıktı. Ama çamur attı mı? İzi kalıyor işte. Bunlar bunlar bitecek Türkiye'de. Bak bu Murat Abbas isimli çok adam var ya, Murat Abbas. İmamoğlu'nu hançerleyen. Öyle bir ceza çekecek ki demokrasiye döndüğümüz zaman öyle acılar çekecek ki yazın bir tarafa. Neden çekecek? Neden çekmeli? İnsanlar artık birilerini iftira ederek, birilerinin üzerinden onların masumiyetlerini gölgeleyerek para kazanmaktan korkmalı.
Bu Murat Abbas'a çok ağır ceza verilmeli. Öyle az buz değil. Bu yalancı gizli tanıklar var ya şimdi İmamoğlu ile ilgili. Efendim ben kamyon şoföründen dinledim. E, kamyon şoförü nereden biliyor? O da başka bir kamyon şoföründen dinlemiş. Böyle gizli tanık olur mu ya? Böyle gizli tanıklık olur mu ya? O gizli tanıklar demokratik hukuk devletine dönüşte analarından emdikleri sütü burnundan getirecekler. En ağır cezaları verecekler.
Me- Memduh abi müteahhit, müteahhitlere müteahhitlere şirketlerine el konulma gözdağı verilerek itirafçı olmaları, istedikleri bilgiler, yani ne, ne istiyorlarsa onu alıyorlar abi.
Ben de yaşıyorsam en ağır cezayı ben isteyeceğim.
Çok ilginç yani.
O müteahhitler de demek ki terörle işbirliği yapıyor.
Neyse Memduh abi çok teşekkür ediyorum yayın için.
Hadi ben
Ee, sevgili izleyiciler. E,
herkesi gözlerinden öpüyorum. Sevgiyle öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Ve çok sevmeye devam edeceğim. Evet Ali'ciğim, teşekkür ederim.